Bu gariban kardeşinize yardım etmek istiyorsanız şu saçma sapan şeye tıklıyoruz arkadaşlar. Amatörüz lan, ne yapalım? Merhabalar sevgili No Fax Machine takipçileri. Ben Umut. F C No Fax Machine'in FIFA on altı Ultimate Team'de zirveye yürüyüşünü konu aldığımız seride onuncu bölümdeyiz. Nasıl bir cümle bu be? Eğer diğer dokuz bölümü izlemediyseniz hiç önemli değil, hemen abone olun. Ekliyorum. Bile, sen olmadın. Oldun, tamam, sağ olun, teşekkür ederim. Şimdi devam ediyoruz. Kimya sıkıntımız var arkadaşlar. Kimyamız kırk dokuz görüyorsunuz ve bunun için bazı fikirlerim var. Sizde de yorumda konuştum aşağıda. Türkiye Ligi'ne ve Türk oyunculara yöneliyoruz ve transferlerim var. Size sürprizlerim var. Göstereceğim. Alcasim bir kere o yerinden gidecek, onu söyleyeyim. Hemen hatta şöyle yaparız. İşlemler. Oyuncu değiştir. Bak kimler var yedekte. Atıf Şeşu. Atıf Şeşu, Alcasim değişikliği. Hemen. Sonra şöyle yapacağız. Shelvey denen adamı göndereceğiz. Ne işimiz var? Hızlı sat. Daha önceki bölüm aldık bunu ama. Şunlar da ara. Kulübümü arada bak. Markovic. Volkan Babacan kaleci. Marçal sol bek. Hepsi de fena, yani iyi adamlar. Serdar Aziz ve Enzuzi Toko. Hızı doksan. Dikkatinizi çekerim. Markovic, Toko, bunlar önemli olacak. Ne yapıyorduk? Ee, Alcasim'i yedeğe çekeceğiz tabii. Alcasim'e ihtiyacımız var. Şimdilik Pesic'in yerine geçsin oraya. Sonra Şevçuk çık oradan. Serdar Aziz gelecek Koaşim senin yerine. Kadrodan çıkar. Serdar Aziz. Bam! Bakalım kimya şimdiden elli iki oldu. Hiçbir değişiklik yok. Olsun. Dramecim sen de çık oradan. Kadrodan çıkar. Hemen senin yerine oraya neydi? Marça! Woo! Kimya kaç oldu? elli beş. Güzel. Bir yerlere varıyoruz ufaktan. Sonra Blind. Tabii ki seni yedeğe alacağız ama senin yerine orada düşündüğümüz kim var? Enzuzi Toko. Ulan Blind'i çıkarıp Toko'yu alıyoruz. Başımıza işler açacağız ama neyse. Başka Kurt sen yedeğe. Böyle abi bundan sonra kötü de olsa Türk ve Türkiye'de oynayan oyuncular. Lucas Moura sen bile çıkıyorsun kardeşim. Kafayı bozdum. Kafayı bozdum. Markovic. Markovic. Pozisyon hepsi oğlum ha. Markovic tam yeri değil demek ki ama orada oynayacaksın, kusura bakma. altmış bir oldu kim ya? Başka? Başka yedekte kimse var mı? Soma seni çıkarabiliriz oradan. Yedeğe alabileceğimiz.
Volkan Babacan. Daha Volkan Babacan'ımız var be. Güzel güzel. Volkan'ı da hemen kaleye alıyoruz. Serdar Aziz'le bir bağ. Kimya altmış dokuz oldu. Marquez'in. Seviyorum seni. İyi bir oyuncusun. Zoet'i de hemen satalım. Oraya, orada bir eksikliği, eksikliğimiz var. Hemen onun yerine Lucas Moura. Tabii bunları şimdi alacağız. Lucas Moura. Sissoko kalsın orada. Fortunio'nun yerine geç oraya. Hmm. Jankovic'i her an gönderebilirim. Çok şu anda ateş attım da söyleyeyim. Veles kadrodan çık şimdilik. Blind. Hem stoper oynayabiliyor hem orta saha. Bizim için önemli. Seni de kimin yerine alacağız? Al Sahlavi'nin yerine alalım. Gerekirse santraforda Lucas Moura'yı oynatırız. Şimdilik durum böyle. Bakıyorum. Enzuzi Toko'nun ne yapacağını çok merak ediyorum açıkçası. Atıf Şeşu ile Markovic. Oğuzhan orta sahamız fena değil. Fena değil. Aynı ülkeden olmadıkları, sadece aynı ligden oldukları için yeşil değil aradaki bağ. Sadece turuncu. Ama bizim işimize yarar. Bize yeter. Haydi. Rakibimizi görelim bakalım. Rakip bulmamız çok uzun sürdü. Niye bilmiyorum. Miloš F C. Gel bakalım. Evet, bu formalar güzel bence. Valencia formasıyla oynayacağız. Bakalım rakibimizin kadrosu nasılmış. İddialı bir kadro. Cavani değil mi o? Hmm. Bu eleman tatları kaçırabilir. Genelde İngiltere Ligi'nden bir kadro oluşturmuş ve yüz kimyayı tutturmuş. Reytingi de bizden yüksek, kimyası da bizden yüksek. Ama biz yılar mıyız? Yılabiliriz. Enzuzi Toko!
That's right.
Hızından faydalanacağız Enzuzi'nin. Onun için aldık zaten.
Two wide lads, more central strikers, trying to do a job.
Enzuzi Toko! Enzuzi Toko çok rahat girdi içeri.
Be interested to see how they get on.
Ah, benden çıktı. Ver Markovic'in önüne. Markovic kop. Senin işin o zaten. Markovic. Markovic yap ortanı. Markovic. İstediğimiz yere yapamadık. Oğuzhan'ın önünde kaldı. Oğuzhan. Silvio. Tekrar Oğuzhan. Oğuzhan pas verecek arkadaşını aradı. Tozo. Dzeko. Oğuzhan. Oğuzhan! Güzel başladık. Güzel başladık. sekizinci ligde iki maçta üç puanımız var. Enzuzi vurur musun? Beğendim. Dzeko indirdi. Hazard. Çok tehlikeli bir isim. Hazard.
Yeah, sometimes disappointed, sometimes
Hazard. Hazard müthiş girdi içeri. Hazard yeter artık.
yes, but uh, no doubting his qualities when he's on song.
Hoca penaltı. Vermedi. Kapamadım. Enzuzi bu kez kaptı. Dzeko. Dzeko çok tehlikeli. Orada top aldığı zaman inanılmaz tehlikeli. Dzeko mük müthiş. Söyledik tehlikeli diye. Uyardık. Söyledik. Bunun olacağı önceden belliydi zaten. on altı dakika baskılı oyun ve Dzeko.
How far out was the
Dzeko Atıf Şeşu. Atıf Şeşu Lazar Markovic'in önüne. Lazar en iyi bildiği şeyi yapacak. Koşacak derken, diğerken Atıf'a verdi. Atıf. Atıf yap ortanı. Markovic vurabilecek mi?
But he's done well to stop that one.
İnternet bağlantısı engelliyor biraz istediğim gibi oynamamı ama kötü değil. Evet, gol olur bu.
Position of play, and he's uh, read the situation perfectly with that interception.
Silvi öyle bir top atar ki şimdi Markovic'e. İşte. Markovic. Markovic orta yapacak mı? Yapmadı tabii. Markovic. Markovic. Harika girdi içeri. İnternet zorluyor beni.
That's great work by the goalkeeper.
İnternet. Çok sinirlendiriyorsun beni.
First touch was good, but he's got to work hard to keep the ball.
Hazard. Markovic.
Excellently done to dig a decent effort, just.
Markovic. Güzel. Paslaşmalarda bir sıkıntımız doğdu ufaktan. Dzeko'ya at onu. Dzeko. Dzeko birden kaleciyle karşı karşıya kaldı.
And here comes the counter.
Dzeko.
Dzeko!
Ah! Abi.
But able to deal with that quite comfortably.
Abi. Neyse, bahane öne sürmeyeceğim. İnternetle alakalı ama konuşmayacağım. Ne desem inanmayacaksınız çünkü.
And the tackle.
Hazard'a gider mi? Müthiş top Atıf'tan.
Hazard.
Oğuzhan at onu artık.
Shoots! Oh, it has to go down as a miss.
Yapma ya. Ben yine önde basmaya devam edeceğim. Bir kere olsun verecektir. O hatayı illa yapıyoruz hepimiz. Dzeko, Oğuzhan. Oğuzhan müthiş. Oğuzhan neler yapıyor? Oğuzhan kalecinin sağına atmak istedi.
Blocked by Jagielka.
Dzeko önünde buldu.
Dzeko! Offside called.
Yine offside.
We can see again.
Yine offside ama bunları kaçırıyoruz hep.
It's a good call. I think it was.
Başımızı ağrıtır. Sağa bas. Sağ tarafa bas.
In the end, not a difficult one because there was a couple of yards in it, I think.
Aha. Dzeko yine mi offside yoksa? Hayır. Oğuzhan.
Subtle.
Oğuzhan pas verecek. Arkadaşını aradı yine. Bıraktı Dzeko'nun önüne. Dzeko.
It's a straightforward piece of work for the goalkeeper, accepted well.
Çok geç kaldı yine. Evet. Harika be. Sissoko. Sissoko.
And he could get away here.
Sissoko kalecinin.
Sissoko! What a fine save!
Çok arayacağız bunları biliyorum. Ne yapıyorsun topuk falan, havaya girmeyin.
Oh, well, back heel on the eye, but rather easy for the opposition.
Herif cezalandırır. Haydi Hazard. Hazard. İlk defa adam akıllı bir topla buluyor. Yok, bir kere daha buluşmuştu doğru. Hazard yine aynı numarayı yaptı. Hazard girdi içeri.
Shot! Just over.
Güzel. Güzel, sorun yok. Kısa oyna lan. Oynadı.
A chance!
Dzeko! Bunun üçüncü yapışı. Bunu her zaman yapıyor Dzeko. iki sıfır. Helal olsun beyler. Olay bu. Olay bu.
Restarting at and nick the ball.
Atıf kaptı bu kez. Düştü ama Sissoko'ya verdi.
Possession here.
Sissoko.
The ball, good.
Dzeko. Dzeko kontrol edemedi topu istediği gibi. Ne oluyor? Sissoko vur.
And here's the shot. Still a chance in there off the goalkeeper.
Çıkar Dzeko.
Opportunity now.
Aa!
Close, post. Ball here.
Atıf. Müthiş geçti rakibini. Atıf gidiyor. Atıf Şeşu.
A good challenge by the defender.
Atıf Şeşu.
Oh,
Sivas'ın lideri. Atıf. Çekti topu. Sissoko'nun önüne bırakmak istedi. Yine olmadı. Yine olmadı.
got the ball there and dealt with the danger, really.
Bu tercihlerde çok hata yapıyor No Fax Machine. Ben yapıyorum daha doğrusu. Kaleci neredesin?
Can he do it? Nothing wrong with the shot, really.
Hmm, değişiklik.
Except
Değişiklik. Hazard'ı çıkaracağız. Yerine Sol bekimiz Alonso orada oynar abi. Ben inanıyorum. Dzeko.
Dzeko.
Dzeko müthiş geçti. Dzeko bir çalım daha. Bir çalım daha.
It's a pass.
Atıfa. Müthiş gol ama. Offside.
It's an offside decision.
Ulan çok şıktı be.
Well, the players can't believe it, and neither can the crowd.
Bravo Atıf. Markovic girdi araya. Helal olsun.
Well, now they've won the ball back in the middle of the park by intercepting that pass.
Yine girdi araya. Markovic, onu tutamazlar artık. Markovic ver Lucas'ın önüne.
Lucas.
Lucas geçti rakibini. Kaleciyle karşı karşıya kaldı. Lucas
Lucas! Oh, well saved.
ver adama. Enzuzi Toko. Bir korner daha mı?
Gregory van der Wiel.
Defans yetişti ama Markovic. Markovic affetmedi bu hatayı. Sus işaretini de yaptı. Benziyorlar aynı herif. Helal olsun.
Well, what a finish to take it first time like that.
üç oldu değil mi?
And, you know, he's physical, isn't he, out there?
Helal olsun.
Cavani.
Daha maç bitmedi tabii.
That's the
Serdar indireydin. Çok kötü bir vuruş.
off target.
Lukaku. <laughs> Aa yanlış.
Oh, mistake by the goalkeeper.
Tamam olsun olsun. Telafi edeceğiz hatayı. Telafi edeceğiz hatayı. Yapmayın. Kaleci Volkan Babacan bir kez daha sahneye çıkıyor. At Markovic'in önüne. Haydi buyurun.
Here's a chance for a breakaway.
Hadi buyurun. Ver Lucas'ın önüne. Lucas hemen vurdu bekletmeden. Ben bekletmeden istedim. Neyse. üç sıfır F C No Fax Machine
Finished here. Well, the manager's not talking about it, but I think the fans will be after a display like this in their general early season form.
kazanıyor maçı. üç puanı cebine koyuyor. Ve bu şekilde üçüncü maçında altıncı puanını almış oluyor. Maçın adamı kim bakalım? Maçın adamı bizden değil. Rakip kaleci olabilir. Sıradaki rakibimiz Piatimorsk. Blackburn Rovers'ın armasını taşıyor. Rovers mı? Blackburn Rovers. Evet, rakibimizin kimyası bizden düşük. Kadrosunda Hamit mi o? Halil Altıntop var. Değil mi Halil? Ulan ne işi var onun? Nerede oynuyor Halil? Sakin. Sakin hücum.
Silvio.
Markovic'ini aldı. Bugün belli ki buradan hücum edeceğiz. Markovic, Dzeko'yu kullanalım. Müthiş bir...
Diving to keep out the header.
Well, you'd fancy the lad to score from that distance, but he still had a lot to do, and he did it really well.
Blind, bunu atman lazım. Sen kafa toplarında kötü bir oyuncu değilsin. Hazard'ın son maçı. Onu söyleyelim. Dzeko!
It's a shot that the goalkeeper can deal with quite comfortably.
Hazard'ın kiralık sözleşmesinin bitişi bugüne denk geldi. Ondan sonra artık kime? Ya Lucas Moura'ya teslim edeceğiz, ya Jankovic'e ya da Türkiye Ligi'nden sizin önerdiğiniz yeni bir oyuncu alacağız.
You can tell he knows the game. He had a sixth sense there to get to the right position and nick the ball.
Önerileri bekliyorum lütfen arkadaşlar. Katılın, beraber oynayalım bu oyunu.
Christopher Samba.
Harikasın. Ver Dzeko'ya, kaç. Dzeko Blind harika.
Edin Dzeko.
Harika. Ver Dzeko'ya tekrar. Dzeko yaz onu artık.
He's kept it out.
The corner.
Dzeko sana. Islıkla çalamıyorum. Blind'e geldi yine. Blind'e bir engelleme yok muydu sizce? Markovic müthiş geçti. Markovic.
He can cross it now.
Korner, bir korner daha.
A touch there of the defender. It will be a corner.
Oğuzhan'ın yokluğunda kornerleri Hazard kullanıyor. Hazard şöyle içeri falsolu bir top istiyorum senden. Enzuzi.
Can he hit it here? Well, it's a corner. It's always a chance, but not taken much.
Değişik.
He took the eye off the ball, actually.
Atıf yürü, ver Markovic'in önünde kopsun gitsin o.
Lost the ball.
Markovic seviyor bunları. Markovic. Markovic. Blind'e gider mi? Gitti Blind, at artık. Yine olmadı.
Great stop.
Keşke tutup Dzeko'ya verseydik. Çaprazdan kolay olmuyor.
Will be a corner.
Hazard bir korner daha. Bunu aldı rakip.
Dzeko! Super header. Narrowly.
Bravo.
It's a turnover to the opposition.
Hazard ver Blind'e. Blind yukarı. Eyvallah. Marçal geliyor. Marçal hızlı bir oyuncu. Marçal müthiş bir top Dzeko'ya. Dzeko'dan
Oh, well done the goalkeeper again with a lot of courage.
Well, he's known for that, isn't he?
yine olmadı.
Sweeping.
Yine Atıf. Blind.
It's a great opportunity.
Sol ayağı harika bir oyuncu. Sağ ayağıyla denedi.
Very close. Just over the top of the
Müdahale yok mu ya?
It's looking good, this move.
Çok tehlikeli.
Space to try and hit it now.
Ya adamlar ilk ataklarında golü buldu ya. Yapma ya. Yapma Umut ya. Hemen cevap verelim.
Sylvia.
Havasını söndürelim. Herif golü izletmedi lan. İlginç.
Can he do it? Oh, it's one for the cameras, really. A diving save. And the ball straight to his gloves.
Oğlum çok kötüydü be. Dzeko'nun önüne. Dzeko bir pozisyon daha. Dzeko at artık.
Goal! Oh, well saved.
Bu kaçıncı Dzeko? Haydi. Yine Dzeko.
Terrific stop.
Yine kaleci Ospina.
Corner count rising. He goes for goal kick.
Toko yine olmadı.
The shot the goalkeeper can deal with quite comfortably.
Yine kaleci. Yine başarılı. Blind. Blind kendi gidiyor. Blind. Pas verecek arkadaşını aradı, bulamadı. Hala kendi gidiyor. Kapar mıyız? Kapamadı. İlk yarının sonu.
And that's half time.
bir sıfır mağlup kapattı No Fast Machine ilk yarıyı.
Signalled by the ref.
Bravo Dzeko.
The ball's got away from him.
Dzeko kendi gidemez. Topu vermeli Blind'e. Ama Blind de çok güçlü bir gününde değil.
I think that's a good performance, isn't it, Alan, from him in the first half?
Derken Blind utandır herkesi.
Well, he played really well, didn't he? He got himself a goal.
Dzeko'ya güzel bir top. Kaleci Ospina çıktı aldı. Kaleci çok iyi.
Pleased with that.
Aman!
Chance from the pass.
Hoca faul verme.
Edin Dzeko. He's cut out the pass. Intercepting, if you like.
Hadi Markovic yürü.
Confidently done to dig the ball into a teammate like that.
Markovic kop. Artık gole ihtiyacımız var bu dakikalarda.
On the attack here.
altmışıncı dakikada gelen bir gol çok iyi gelir bize. Haydi Markovic. Markovic harika girdi içeri. Ver artık. Kapatın abi videoyu. Haydi Markovic. Tamam git artık. Git artık. Kalenin dibine kadar gir lütfen.
Now the shot!
Markovic müthiş bıraktı. Gol olur o. Ah.
And it's back for a corner again.
Blind kullanacak. Yine mi Dzeko'ya gider? Dzeko vur artık. Dzeko!
The equaliser.
Devam. Lucas Moura.
As even as it seemed without.
Verme. Bir şey yok ya.
The whistle's gone.
Bir şey yok.
Again. This attack a bit of menace to it.
Marçal hızlısın sen. Bırakmazsın onu. Yapma. Penaltı.
Penalty! Step up the penalty taker now to put his side in front. Clumsy challenge.
Duruyorum ulan.
It was a clumsy challenge, and
That's a terrific penalty.
Allah kahretsin ya. Ya iki kere bile gelmediler ya.
he knew exactly what he wanted.
Elusive goal. Yeah.
Crowd trying to cheer up their players, trying to get behind them, produce a bit than we've seen so far.
Oğlum atsana işte. Offside'dır o kesin. Sen gitme. Sen gitme. Ya biri gitsin ama.
Players done.
Haydi Atıf. Ver adama. Yürü Lucas. Ver adamın önüne. Haydi Blind. Haydi Blind.
Great defending. Final whistle goes. The game is over and the final score two one. The inquest is almost starting now.
Siz söyleyin. Siz söyleyin. Bu ne? Bu ne biçim iş ya? Olacak iş mi? Neyse, her maçı kazanamayız sonuçta. İki maçta yine üç puan aldık. altı maçımız kaldı. altı puana ihtiyacımız var yedinci lige yükselmek için. E yaparız. Yaparız ama artık böyle galibiyetleri kaçırmamamız lazım. NoFax Meşhurluk'tan bu kadar. Eğer abone olmadıysanız kınıyorum. Başta da o kadar trip yaptım. Trip attım size. Kezban triplerine girdim. Lütfen. Lütfen. on beğeni bir sonraki video için yeterli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Öpüyorum.